Sen eriği yedin ve erik videosunu, kavanozu açtın, başardın. Eriği de yedin mi çocuğum? Nasıl olmuş peki erik turşusu?
Yani güzel olmuş. Ben Yalı Çapkın'dan öğrendim.
Yalı Çapkın'da erik turşusu yiyorlarmış. Benim kızım canı çekmiş. Ve hemen tabii ki de yaptık.
Bu arada çok güzel, ağzımın suları aktı şu ana kadar. Tabak alıp yiyeceğim yine şimdi.
Ee,
Bayağı bir ekşi.
biz yandık. Yani oturup kalkıp erik turşusu yapacağız herhalde.
Bir dakika.
Biz al bakalım.
Kaşık al.
Bize de fikirlerini söyle.
Biz burada neler neler yaptık. Hıyar şeyi de yaptık. Yani annemin kanalında vardır.
Yok galiba.
Hıyar turşusu bile yaptık.
Ha, salatalık, o Çin turşusu senin gördüğün internette.
Bunu Rusya'da mı ne ünlü yapmıştı bu adam. O hıyar salatalığını. Aa, alamadım bir türlü. Elimle alacağım şimdi, sinirim bozuldu.
Bir tane al dene. Çatal alınmaz yerine o kaşıkla alsaydın.
Çatal almamış onu, neyse.
Dene bakalım, ısır.
Kendim yiyeceğim.
Kendin ye. Tamam, ben yemiyorum ha.
Evet. Etrafını keşke yalamasaydım. Bismillah. Ekşiye dayanamayacağım. Bu soğumuş anne bu. Bayağı soğumuş.
Uf, ağzımın suyunu akıttın kız.
Böyle. Değişim yok ama bayağı ekşiymiş. Sarımsak girseydi aslında daha güzel olurdu.
Ötekini sarımsaklı yaparız.
Erik aldın ya, onu sarımsak yaparız işte.
Ama onu ben çok az aldım. Çok az geldi. Bir daha almamız lazım.
Oha anne, tüm kavanozu doldurmayacağız ya.
Dolmaz da herhalde o, bilmiyorum. Zaten.
Bak.
Ay, elim yandı. Güzel mi?
Güzel. Kırmızı erik turşusu da yapalım. Deneyelim.
Kızım ben onu hiç görmedim. O oluyormuş ki.
Bamya turşusu var anne, ne diyorsun?
Ben taze fasulye yaptım. Bir kere hiç beğenmedim. Ama bu erik çok güzel olmuş, erik turşusu. Favorilerimize eklendi yani.
Hıyar biraz acılıydı o kadar. Yani ben beğenmiştim. Bayağıdır yapmıyoruz. Herkes sushi yemiştir biliyorum. Onun chopstickleri vardı. Böyle ikisini, o adam ikisini koyuyordu, arasına hıyarı koyuyordu. Böyle bıçakla tam şey olmayacak kadar, böyle tam kesilmeyecek kadar kesiyordu. Sonra açıyordu kavanozunu, pul biber, tuz, bir şeyler, sarımsak falan koyuyordu. Sonra çık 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 yapıyordu.
Nasıl yapıyordu?
Çık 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 çık.
<laughs> Şu şu priz neden böyle çok uzamış?
Saçımı da kısa.
Vallahi düşeriz ha.
Bilmem.
Biz so şeye.
Evi de
Erik turşumuz bu şekilde.
biraz daha var da yedim.
Yiyenlere tavsiye ediyor musun?
Ediyorum.
O zaman bence de, ama biz ilk defa denedik.
Zaten çok kişi yapıyordur.
Hoşumuza gitti.
Erik turşusunu, kırmızı erik turşusunu deneyeceğiz arkadaşlar.
Bu yeşil erikti.
Şurada dolapta var hatta.
Ee, yeşil erikti.
Şöyle elimle göstereyim.
Ee, şimdi
Kırmızı erik de var.
bence o kırmızı erikti, emin değilim derin.
Deneyeyim, üç tane koyarız.
Ya daha küçükleri, ekşilerini yapabiliriz. Bilmiyorum. Yeşil erik bizim e, favorimiz oldu. Onayımızı aldı. Beğendik.
Arkadaşlar saçımı kısalttım. Saçım çok dökülüyordu çünkü. Avuç avuç dökülüyordu. Ama şimdi dökülmemek, dökülmemeye başladı.
Evet. Kesim de çok güzel oldu. Ama tabii biz şimdi e, vıcıklamadığımız için böyle kulağın arkasına aldığı için ön, ön tarafları böyle uzun oldu.
Bir, bir taraf uzun, bir taraf kısa.
Deroş'un. Evet.
Ama arkamda daha güzel oldu.
Güzel oldu kesimi. Ama Derin böyle kullanmayı seviyor. Evet. Neyse, görüşürüz arkadaşlar, bakalım. Bize destek olmayı, kanalımıza abone olmayı unutmasınlar.
Unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.